Herkese merhaba. Bugün Sezen'le oyun hamuruyla harika bir oyun oynayacağız. Sezen şimdi gitti ve gözlerini kapattı. Çünkü ben bu oyun hamurlarının içine pomponlar saklayacağım. O görmemesi için de şu an gözlerini kapattı ve bekliyor. Şimdi pomponları oyun hamurlarının içine sakladıktan sonra Sezen gelecek ve onları beraber arayıp bulacağız. Böyle bir sürü pomponum var. Şimdi bunları oyun hamurlarının içine saklayacağım. Küçük pomponları kullanacağım tabii bunu yaparken. Büyükleri çünkü Sezen hemen bulur. Küçük saklamam lazım. Büyükleri çıkaralım buradan hemen. Şimdi nasıl yapsam bunları bunun içine saklayacağım. Bütün renkleri eşleştiriyorum. Beyazları beyazların içine saklıyorum. Yeşilleri yeşile saklayacağım. Mavileri de mavileri. Bakalım Sezen bulabilecek mi bütün pomponları? Merakla Sezen'i bekliyorum. Buraya bir tane daha saklayalım. İşte tamam, beyaz bence yeterli. Şimdi maviye geçelim. Mavileri de saklıyorum. Sezen bakmıyorsun değil mi? Tamam, bakmıyormuş Sezen'cim. Şunu da saklayalım. Ve mavi de tamam. Şimdi yeşile geçelim. Yeşil de tamam. Şimdi de sarıyı yapalım. Turuncu pomponum olmadığı için sarı pompon kullanacağım.
1, 2 ve 3. Sezen gelebilirsin. Hazır.
Tamam.
Evet, Sezen geldi. Sezen'cim hemen sana da söylüyorum. Beyazların içine beyaz pompon, mavi oyun hamurun içine mavi pompon, turuncunun içine sarı pompon ve yeşilin içine yeşil pompon koydum. Hangisinden başlamak istersin acaba? Tamam, hadi maviden başla bakalım. Aa, bir pomponu hemen buldu bile. Ne kadar da çabuk buldun Sezen'cim.
Neredesiniz? Neredeler?
Bulacaksın. Senin bulman gerek.
Burada bir şey mi var?
İyice açıp bak bütün hamurları. Aa, Sezen diğerini de buldu. Bravo. Harika.
Şurada bir şey mi var?
Açıp bak bakalım. Burada yok muymuş? Evet, burada yokmuş. Aa.
Ne buluyorum sence?
Ah, bir tane daha buldu Sezen. Bir tane daha mavi pompon. Aa, bir tane daha. Harikasın.
Bütün pomponları buldun mu?
Bakalım var mı başka? Aa, bir tane daha var galiba. Bir tane daha var.
Yok.
Hayır, bir tane daha var. Burada galiba. Burada da yok. Diğer hamurlara bak bakalım. Aa, işte bir oyun hamurundan, işte bir pompon daha.
Bütün oynamalı.
Bakalım bulmuş musun hepsini? Evet, hepsini bulmuş mavilerin. Şimdi hangi rengi yapacaksın?
Bununla.
O zaman başla bakalım.
Bir. Harika.
Ah, bir tane daha var bence.
Evet.
Bakıyor da geliyor. Ah, keman bakıyor.
Evet, camdan bakıyor.
Bu büyük.
Evet.
Neden küçük koymadım?
Çünkü sarı çok az vardı. Bir tane büyük koyayım dedim.
Burada bir tane daha var bence.
Olabilir. Bak bakalım. Ah, bir tane daha çıktı. Başka var mı acaba? Şöyle elimizle kontrol edelim. Galiba başka yok. Turuncuyu da bitirdi Sezen. Bravo. Şimdi beyaz ve yeşile geçme sırası.
Oo.
Yeşilden mi başlayacaksın?
Hı hı. Bir tane daha var.
O 1, 2 ve 3. Başka var mıymış? Ve 4. Bravo.
Bir tane.
Şimdi beyaza geçme zamanı. Ah, bir beyaz. Pamuk gibi. 2 beyaz. 3 beyaz. 4 beyaz. Ve 5 beyaz. Bitti mi hepsi acaba? Vay canına. Çak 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 çak.
Bir tane yapmak istiyorum.
Bir daha mı yapmak istiyorsun?
Evet.
Beğendin mi etkinliği?
Lütfen bakıyorum.
Tamam, güzel miydi etkinlik?
Evet.
Tamam. O zaman videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Butona basmayı, kendine abanmayı unutmayın.
Siz de evinizde bu etkinliği yapın lütfen. Çok eğlenceli çünkü. Hoşça kalın.